Herkese selam arkadaşlar. Bugün Satlet'e doğru gidiyoruz. İşimizi daha bitirmedik. İşimizi yapmaya gidiyoruz aslında. Yükledik. Bugün bütün gün yatmışız. <laughs> Yata yata da arabanın aküsünü bitirdik. Halbuki 3-4 saat yattım. Yani bu Scania'nın aküleri de bu kadar mı şey olur ya? Ne derler? Çok hemen bitiyor ya aküleri. Bu kamerayı ayarlayamıyorum çünkü üstünde mikrofonun aparatları falan var. Kafa kamerasına pek uyum sağlamıyor. Benim eski GoPro'yu takıyordum. 3 parmak bırakıyordum <laughs> şeyde. Tam böyle tutuyordu. Güzel oluyordu. Bunda nasıl artık şey yapıyor bilmiyorum. Göreceğiz şeyde. Videoda göreceğiz. ETS'ciler böyle seviyor ama ETS'ciler gibi, yani ETS'cilerin gözünden ne yaptığımızı, işte yolları falan. Onlar da böyle şey yapıyorlar şimdi. Alıyorlar bu arada. ETS demişken bizim şeyler de var. Konu konuyu açıyor ama tırların şeyleri geldi. Gölbaş Transport diye Discord'da bulabilirsiniz. Discord ekibiyle iletişime geçerseniz eğer, hatta Discord'a katılırsanız orada o konvoylara falan katılırsınız. Bizim o araçlar falan Gölbaş Transport'a yapılmış. Adem yaptı, buradan izliyorsa selamlar ona. Güzel de yaptılar. Skin mi diyorlar? Öyle bir şey diyorlar araç şeyleri. Ben tam anlamıyorum ama ara sıra gidiyorum, onlara katılıyorum. Oyun oynuyoruz beraber. Şu tren yolu geçidi. Bu olayla ilgili Türkiye'de çok kazalar oluyor. Kapanıyor, aradan geçmeye çalışıyorlar falan. Biraz tehlikeli bir durum. Burada tabii öyle şeyler olmuyor, yaşamıyoruz. Ama sıkıntılı. Burası açılmış mı bu arada? Saat kaç ya? 5:20 geçiyor. Oo, bayağı olmuş saat. Burada mal indireceğiz arkadaşlar. Bugün buraya geldik. Burada yükü indireceğiz. Kapakları falan açacağız. Abi ETS'de böyle bir şey yok. Dorseyi sök tak, T'ye bas, dorseyi sök 2 dakikada. Ondan sonra malı indireceksin. Sadece şey soruyor. İşte arabayla malı yükledim mesela, geliyorsun. Böyle bir şey var. Dorse çizgisi yapmışlar park alanı gibi tek tırlık. Oraya giriyorsun önüne. Ondan sonra diyor malı diyor tam rampaya mı işte şeye mi götürmek istersiniz yerine, yoksa biz mi alalım? Vallahi ETS'ciler yaşıyor bu hayatı. Bizde de keşke öyle bir sistem olsa, düşünsenize buraya arabayı getiriyorum. Malı veriyorum anahtarları. <laughs> Alın malı boşaltın. <laughs> Alın malı boşaltın diyorum. Ondan sonra kağıtları da getirirsiniz arabaya. Ben burada bir kahve yapıyorum, oturuyorum falan. <laughs> Var ya, süper olur ha. Ama Türkiye'de tırcılık böyle zaten herhalde. Adam bir rampaya yanaşıyor. Ondan sonra kendi şey yapıyor ya. Arabanın içinde oturuyor bildiğim kadarıyla. Yani neler yaptığı hakkında pek bir bilgim yok. Ya da içeride muhabbet yapıyor falan. Değişik. Biz burada 82'ye duralım. Yok, 82'ye durmayalım ya. Geçen çilek paletlerinden bir tanesi böyle bir sıkıntılıydı burada. Burada duralım. 83'e duralım ya da 82'ye ya, fark etmez. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Bak rampaya yanaşıyoruz. 82 mi 83 mi derken arasında kaldım. O yüzden şey yapamadım. Şimdi şurayı şöyle bir düzleyelim.
Evet. Tam düz olmadı ama düzleriz. Şimdi az önce de aküm bitti. Sinan abi sağ olsun akü takviye kablosu varmış. Onunla hallettik. Kapağımız hala yok. Çamurluklar yok. Kapakları açacağız. Ondan sonra rampaya yanaşacağız. Bugün menüde ne var? Onları göstereyim hemen. Bugün menümüzde arkadaşlar. <laughs> Bu da çok zor açılıyor. Sıkışmış. Bugün menümüzde çilekler var. Ondan sonra şunun adı neydi ya? Bak ETS'de şey yok mesela. Diyorlar ya oyunda. Böyle kapağı açıp malın ne olduğuna bakamıyorsunuz. Malı bağlayamıyorsunuz. Bugün mandalinalar var. Çilekler var. Şpargel neydi ya? Burada var mıydı ondan? Ha şu. Bunun ne olduğunu unuttum ya ismini. Şpargel. Şpargel Almancası. Çilekler var. Bu paletleri burada şeyle, makineyle giriyorum, indiriyorum. Ondan sonra bunları kesiyorum. Şuradaki plastiklerini kesiyorum. Her şeyi kesiyorum yani. Yanlardaki şu kartonları falan her şeyi kesiyorum. Malı tertemiz bir şekilde indiriyorum aşağıya, öyle veriyorum. Öyle teslim ediyorum. İçeride şeyler var, yerler var. Benim zaten tam yerine durdum. 63, 64, 65 numara var karşıda. Orada malı indireceğim. Yani burada rampayı da bilmen lazım. Kafana göre duramazsın. Şimdi ben malı buraya indireceğim. Numarası burada çünkü çileklerin. Atıyorum brokolilerin numarası şeyde 87'de ama ben de çilek yoğun olduğu için bu rampaya duruyorum ki yani öyle kafamıza göre malı indirmiyoruz arkadaşlar. Bu işin bir matematiği var. Ama bunu tabii işte zaman geçirerek öğreniyorsun. Ha deyince olmuyor. İlk zamanlar çok zorlanmıştım. Diyordum ya bu malı nereye götüreceğim? Bu işi kolay zannediyorlar ama her şey ilk girdiğin zaman zorluğu var. Hesabı kühlung, küla, dolaplı, soğutuculu dorse. O yüzden her işin bir tekniği, taktiği var. Eskiden çadırlı kullanıyorduk. Yine yani ikisini de öğrenmek benim tabii faydama. Şu an çadırlıda taşımadığım yük kalmadı. Yani ağır yükler taşıdım. Çok envai çeşit yükler götürdüm. Çadırlı tecrübem var. Hangi yük kayar? Hangi yükü nasıl bağlarsın? Ondan sonra envai çeşit yük taşıdığımız için ağır yükler arabanın neresine yüklenir falan filan. İster istemez işte bir tecrübe sahibi oluyorsun. Bu işte de ilk girdiğimde tabii zorlanmıştım. Çadırlıdan geldik. Burada iş yapmaya çalışıyoruz. Gidiyorum mesela ta burada, şimdi buranın bir bölümü daha var. Arka tarafa da trokkenleri indireceğiz. Yani şu mandalinaları, çilekler buraya iniyor. Soğuk ürünler buraya iniyor. Yani 0 ile 5 derece arası diyebiliriz. 4 derece, 5 derece arası buraya iniyor. Diğer mallar, önde domates var. Domates için bu rampadan çıkacağım. Ta gideceğim 40'lı rampalara, 30'lu 40'lı rampalara gideceğim. Biz şu an 80'li rampalardayız. Sütler yine 79'dan içeri giriyorsun. Buranın içinde de bir yer var. Kapalı falan. Neyse ya, bir sürü hikaye yani. Böyle bir şey. Burası saat 6'da açıyor. Saat 5'i 20 geçiyor. 17.20, 17.25 olmuştur. Durumlar böyle.
ETS gibi malı yükleyeyim. <laughs> Gideyim teslim edeyim. Yolda da bir şarkı açarım. Oh, adam yolda kendini tatmin ediyor. Güzel bir şey ama ha. Vallahi harika bir şey. Ben de oynarken zevk alıyorum yani. ETS'cileri çok seviyorum. O yüzden Discord ekibimize bekliyoruz arkadaşlar. Siz Discord'a gelin. Orada beraber hem tanışalım. Ara sıra muhabbet de ediyoruz. Burada pek vaktimiz olmuyor ama yorumları okuyamıyoruz pek fazla. Okuyoruz gerçi hepsini de cevaplayamıyoruz yani. ETS ile ilgili sorularınız varsa yani ETS ile gerçek hayat kıyaslama şeyi yapabiliriz. Ya da size böyle rampaya nasıl yanaşılır böyle bir video çekebiliriz. Şimdi bu videoda rampaya nasıl yanaşılır gördünüz. Bu camı açıp arkaya bakarak da yapabilirsiniz. Camları açmadan tamamen böyle şeylerle, bu tabii tecrübeyle de alakalı bir şey. Ama çıkıp camdan çıkıp kafanızı çıkartıp da bakabilirsiniz. Nasıl rahatlığınıza geliyorsa yani o şekilde yapılabilir. Nasıl sizin kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Yani şunu böyle burada oturup bu şekilde yapmak çok da bir profesyonellik. Aa, ben bu işi çok iyi biliyorum havaları değildir. Bu işte öğrenilecek çok şey var her zaman. Bunu söylerim. O yüzden bu şekilde yapılabilir. Çıkıp nasıl kolayınıza geliyorsa, siz belki o kadar iyi net göremiyorsunuzdur aynaları. Gece kafanızı çıkartıyorsunuzdur daha iyi görebilmek için. İnip aşağıya bakarsanız, kontrol edersiniz rampaya ne kadar mesafe var diye. Sınavlarda bunları öğretiyorlar. Herkesin bir yoğurt yiyişi var. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var derler ya. O yüzden siz sizin kolayınıza, sizin anatominize, sizin yapınıza hangisi uygunsa onu yapın. Hayatta da bu böyledir. Evet, ETS'ciler. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Tabii bizi normal izleyenler de var. Umarım benim çıkarttığım yeni şarkıyı açıp güzel böyle bir uzun yol yaparsınız. Linz, Torino ya da Linz, Milano yaparsınız ve bunu Discord ekibimizle beraber yaparsınız. Şimdiden söylüyorum, gidin oraya. Discord linki aşağıda. Oraya gidin, biraz kaynaşalım, konuşalım, tanışalım sizlerle. Muhabbet ederiz. Ben ara sıra katılıyorum. Herkesle bir selamlaşıyoruz orada. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan diye. Belki konvoy da yaparız beraber. Güzel bir konvoya takılırız. Ben de daha henüz bu yeni araçları deneyemedim. Dorseler de var tabii, Gölbaş Transport diye. Bekleriz. Muhabbete de gelebilirsiniz, oyuna da katılabilirsiniz, canınız nasıl istiyorsa. Tamamen zaten bilenler için söylemiyorum, bilmeyenler için ücretsiz falan yani, öyle gelip muhabbet, sohbete. Herkesin indirdiği bir Instagram gibi mi derler? Ben de çok hakim değilim yani, çünkü yoğun çalışıyoruz, araştırma fırsatım olmuyor. Ama böyle bir şeyimiz var, kuruluşumuz. Orada arkadaşlarımız var, genç arkadaşlarımız. Onlarla beraber. Buradan onlara da selam olsun. Mustafa, Tahsin, Berk var yani, Emircan. Evet, ben biraz kestireyim, daha yarım saat vaktim var. Kestirirken de videoyu kapatabiliriz.